Merhaba arkadaşlar, R ile İstatistiksel Programlama dersine hoş geldiniz. Bu derste sizlere veri yapılarından bahsedeceğim. Bunlarla ilgili R'da uygulamalar yapacağız. İlk önce bir vektör oluşturalım. Ekranımı temizledim. V adında vektörümü oluşturuyorum. Vektörümün elemanları on, yirmi, otuz ve kırktan oluşsun. Vektörümü kontrol ettim. Daha önceki derslerimizde de söylediğimiz gibi vektör elemanlarını isimlendirmek için names fonksiyonunu kullanıyoruz. Bunun için names diyorum. Parantez içine ve vektörümün ismi, atama operatörünü koyduktan, koyduktan sonra isimlerinden oluşan vektörümü oluşturuyorum. İlk elemanım A olsun, ikinci elemanım B olsun, üçüncü elemanım C olsun ve dördüncü elemanım D olsun. Enter'a bastım ve V'yi kontrol ettiğim zaman gördüğünüz gibi isimlerimizi oluşturduk. Artık bu isimleri de kullanarak e, veri çekebilirim. Örneğin V dedik. V dedikten sonra köşeli parantez koyuyorum ve e, tırnak içinde A yazarsam eğer bana A elemanını gösterecek. Şimdi biraz veri türlerine değinelim. Daha önce de söylediğimiz gibi veri türünü mod fonksiyonuyla kontrol edebiliyorduk. Örneğin ekranımı temizledim. Mod p dediğim zaman bana pi sayısının nümerik olduğunu söylüyor mod. Tırnak içinde A dersem eğer bunun karakteristik olduğunu, mod list A virgül B virgül C dersem bunun da bana bir liste olduğunu söylüyor. Şimdi de veri sınıflarını inceleyebileceğimiz class fonksiyonundan bahsedelim. Bildiğiniz gibi uzaklık, zamanda bir nokta, ağırlık gibi objelerin modları nümerikti. Çünkü sayılardan oluşmaktadırlar. Fakat bu tarz verilerin sınıfları farklı olabilir. Örneğin zamanda bir nokta alalım. Bunun ismine T diyorum. As nokta date dedikten sonra bunu tırnak içinde iki bin on altı tire sıfır iki sıfır iki yapalım. Enter'a bastım. Şu anda tarihimi oluşturdum. İlk önce modunu kontrol edelim bunun. Mod T dediğim zaman bunun bana nümerik olduğunu söylüyor. Şimdi de sınıfını kontrol edelim class fonksiyonuyla. Class dedim, T dedim. Bunun bir date, bir tarih olduğunu söylüyor bana. Matrislere değinecek olursak, matrisler aslında sadece ölçüleri olan vektörlerdir. Ölçüsü olmayan vektörler bu zamana kadar oluşturduğumuz e, vektörler gibidir. Bir vektörün ölçümünü e, dim fonksiyonuyla e, belirleyebiliriz. Örneğin bir vektör oluşturalım. Ekranımı temizledim. Vektörümün ismi A olsun.
A dedim. Bu da birden ona kadar gitsin mesela. A'yı kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi on tane elemandan oluşuyor. Şimdi dim A dediğim zaman bana null değerini verdi. Yani bir ölçüsü olmadığından dolayı bize burada null değerini veriyor. Şimdi elimizde on elemandan oluşan bir vektörümüz var. Biz bu vektöre iki çarpı beş şeklinde bir ölçü tanımlarsak bir matris oluşturabiliriz. Hemen bunu yapalım. Dim A diyorum. Atama operatörünü koyuyorum. C iki virgül beş dedim. Şu anda A'ya bir ölçü tanımladım. Print A dersem eğer gördüğünüz gibi iki çarpı beşlik matrisi oluşturacak bu vektörden. Matrisler aynı zamanda listelerden de oluşabilirler. Şimdi bir liste oluşturup e, vektör üzerinde uyguladıklarımızı bu liste üzerinde uygulayalım. Ekranımı temizledim. Bunun ismi de B olsun. Yine atama operatörünü koyuyorum ve listemi oluşturuyorum. List dedim. Listem bir, iki, üç, dört, beş ve altı elemanlarından oluşsun. Dim B deyip tekrar kontrol ediyorum ölçülerini. Gördüğünüz gibi yine null değerini aldım. Şimdi buna bir ölçü tanımlayalım. Ve dedim atama operatörünü koyup C iki, üçlük diyorum. Çünkü altı elemandan oluşuyor. iki üçlük bir matris oluşturabilirim bundan. Enter'a bastım. Print B deyip kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi matrisim yine oluştu. Aynı zamanda bir vektörden oluşan sıralı matrisler de oluşturabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Hemen tekrar ekranımı temizledim. C diyorum bunun ismine de atama operatörünü koydum. Bu da birden on ikiye kadar gitsin. Şimdi dim C dedikten sonra atama operatörünü koyuyorum. C diyorum. iki virgül üç virgül iki. Enter'a bastım. C'yi kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi e, vektörümüzü ikiye bölerek e, iki tane matris elde etmiş olduk. Şimdi elimizdeki bir veriye ya da vektöre nasıl bir e, veri ekleriz ondan bahsedelim. İlk önce vektörümüzü oluşturalım. V dedikten sonra atama operatörünü koydum. bir, iki ve üç dedim. Şimdi mesela V'ye dört elemanını eklemek istiyorum. Bunun için V virgül dört dediğim zaman V vektörünün sonuna dört elemanını eklemiş oluyoruz. Hemen V'yi kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi son tarafına dört rakamı eklendi. Şimdi başka bir vektör oluşturalım. Oluşturduğum vektörü V vektörüne ekleyelim. C dedim. Bunun elemanları da beş, altı, yedi ve sekizden oluşsun. Tekrar V deyip C diyorum, V virgül W yaparsam iki vektörü ard arda eklemiş olacak gördüğünüz gibi. Veya e, şöyle de yapabiliriz. Mesela V vektörünü tekrar oluşturuyorum. C dedim. bir, iki, üç. Direkt mesela atıyorum onuncu elemanı buraya ekleyebilirim. Bunun için de V köşeli parantez on dedikten sonra atama operatörüyle buna da on değerini atıyorum. Tekrar V'yi kontrol ettiğim zaman burada gördüğünüz gibi onuncu elemana onu ekledi ama aradaki elemanlar e, boş kaldı. Eğer bir değeri direkt olarak vektörün içinde belirlediğiniz yere ilave etmek istiyorsanız bunun için append e, fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Hemen bir örnek yapalım. Ekranımı temizledim. Append diyorum. Parantez içine birden ona kadar olan bir matris. Matrise ekleyeceğim değer yüz olsun. After diyorum. beş dedim. Yani bu değeri beşten sonra ekleyecek. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş ve beşten sonra yüz değerini görüyoruz. Eğer ben bu değeri en başa eklemek istiyorsam append birden ona kadar diyorum, tekrar yüz, bu sefer after sıfır dediğim zaman bu değeri en başa ekleyecek. Şimdi de etmenlerden, faktörlerden oluşan bir vektör oluşturmayı deneyelim. Ee, bunun için faktör fonksiyonunu kullanıyorum. Kontrol L deyip ekranımı temizledim. F diyorum. Bunun ismine de faktör dedikten sonra C dedim. Parantez içinde örneğin mesela kazanan win virgül buraya lose diyorum. Tekrar atıyorum, bir kazanan ekliyorum. Sonra da tekrar kazanan olsun. Faktörümü oluşturdum. F dediğim zaman gördüğünüz gibi burada faktörümün elemanları ve e, seviyeleri gösterilmekte. Birden fazla vektörü kombinlemek, karıştırmak istersek bunun için de stack fonksiyonunu kullanabiliriz. Bu kombinleme işlemi ANOVA, varyans analizi yaparken sıklıkla kullanılmaktadır. Bunun için ilk önce üç tane vektör oluşturalım. Bu vektörlerde öğrencilerin birinci, ikinci ve üçüncü sınıflarda kendilerine güvenme oranlarından oluşsun ve sonra da ANOVA ile bu verileri yorumlayalım. Ben burada daha önceden bunların kodlarını yazmıştım. Buradaki kodları kullanacağım. Bu S bir birinci sınıf, S iki ikinci sınıf, S üçte üçüncü sınıftaki kendine güvenme oranları. Şimdi bunları teker teker gönderiyorum, oluşturuyorum şeye. Run diyorum. Şu anda hepsini oluşturdum. Şimdi bunları kombinlemek için de E, gördüğünüz gibi buradaki stack e, fonksiyonunu kullanacağım. Stack dedikten sonra list diyorum. Ondan sonra vermek istediğim ismi e, yazıyorum. İşte birinci sınıf, buradaki birinci sınıf, birinci sınıf anlamına geliyor. Ve bunu neye atıyorum? S bire atıyorum ve aynı işlemleri de ikinci sınıf ve üçüncü sınıf, sınıf içinde yapıyorum. Bunları kombinledim. Şimdi kombinimizi kontrol edelim.
Combine dedim. Gördüğünüz gibi burada kombinimiz oluşmakta. Sıra geldi ANOVA testine, e, varyans analizi yapmasına. Burada e, bu birinci, ikinci ve üçüncü sınıflar arasında bir fark var mı test edeceğiz. Ekranımı temizledim. Şimdi ANOVA yapmak içinse e, A, O, V fonksiyonunu kullanıyoruz. Burada values, hemen şurada tekrar kombine açalım. Burada values, buradaki e, oranlarımız e, ve I N D kısmında da kategorilerimiz yer almakta. Kodumuzu aynı bu şekilde yazıyoruz. Data kısmına da e, eşittir combine, yani veri setimizi giriyoruz buraya. E, şimdi tekrar bunu anlayalım. Şimdi ANOVA'yı kontrol ediyorum. ANOVA'ya atamıştım çünkü bunu. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi bana böyle bir sonuç vermekte. Şimdi ben bu sonucu e, R programında özetlemek istiyorum. Bunun için de summary e, parantez içine de ANOVA yazıp bu sonucu R kendi otomatik olarak yorumlayacak. Tekrar run dediğim zaman gördü. Burada gördüğünüz gibi serbestlik dereceleri, kareler toplamı ve kareler e, ortalaması yer almakta ve burada F değeri yer almakta ve ve buna karşılık gelen P değerimiz de burada yer almakta. Eğer bunu yorumlayacak olursak P değerimiz sıfır nokta sıfır beş, yüzde doksan beş güvenle bu değer sıfır nokta sıfır beşe eşit olduğu için hipotezimizi reddedemeyiz. Yani birinci, ikinci, üçüncü sınıfların kendilerine güven oranlarında bir farklılık yoktur diyebiliriz. Aslında bu e, iddialı bir değer çünkü bir tık altında olsaydı sıfır nokta sıfır dört reddedecektik. Bunun için elimizde güçlü bir kanıt yoktur diyebiliriz. Bu derste bahsedeceklerim bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Teşekkür ederim.